Kamera abi. Kamera abi.
Çekim çekiyoruz.
Biliyorum. O iş çok zor çünkü görüntü çekemiyor. Çekeceğim ya.
Keşke şeye
Araya alma işi.
Ailesinin içinde muhabbetin, şefkatin, merhametin egemen olması çok önemli. Yüreğinin çarpışını hissetmek ne güzel. Bu büyük aileyle bir bayram sevinci yaşamak ne güzel.
Aldığımız habere göre maalesef iki şehidimiz var. Ancak yapılan operasyonda 34 PKK'lı terörist ölü olarak ele geçirilmiş. Biz hainlerle mücadeleye kanımızın son damlasına kadar, nefesimizin son anına kadar devam edeceğiz. Bunda hiç kimsenin şüphesi olmasın. Değerli kardeşlerim, bakın. Biz bir seçim yaşadık ve bir sonuca hükmetti milletimiz. Biz AK Parti olarak bu sandıktan çıkan milli irade olarak ortaya konan sonuca eyvallah dedik. Ve bize yüklenen sorumluluğu ki unutmayın, yine Türkiye'nin en çok oy alan ve sorumluluğu en üst seviyede olan siyasi partisi olarak üstümüze düşen sorumluluğu yerine getirmeye çalıştık. Daha doğrusu dün ve bugün yurt dışından ziyaretlerinde olan bazı siyasi parti liderlerin orada yaptıkları konuşmaları basından takip etme imkanım oldu. Değerli kardeşlerim, bakın, biz şu anda Türkiye olarak kolay bir coğrafyada değiliz. Ama asla ve asla Orta Doğu'yu da bataklık olarak sınıflandırmıyoruz. Orta Doğu bir bataklık değildir. Orta Doğu medeniyetin beşiğidir. Mekke'nin, Medine'nin, Kudüs'ün, Şam'ın, Halep'in, Bağdat'ın, Beyrut'un olduğu medeniyetler beşiğidir. Bizim için Orta Doğu asla bir bataklık değildir. Oraya bataklık olarak adlandıranlar Avrupa'ya gittikleri zaman da Türkiye hakkında neler konuşuyor bugün gazetelerde görüyoruz. Değerli kardeşlerim, bakın, biz belli şeyleri kendi içimizde eleştiririz. Kendi aramızda konuşuruz. Türkiye ile alakalı olarak, kendi kurullarımızla alakalı olarak eleştirimizi kendi içimizde yaparız. Ama Allah aşkına size soruyorum.
Avrupa Birliği ilerleme raporundaki eleştirileri yeterli bulmuyorum, daha fazla eleştiri yapılması gerekirdi demek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ana muhalefet liderine yakışır mı? Yakışmaz. Bu yakışmaz. Hiç kusura bakmasın. Biz doğru olmayan şeyler yapıldığı zaman bunlar doğru değildir, yapılmaması lazım dedik. Tepkilerin her zaman demokratik yollardan ve hukuk içerisinde dile getirilmesi gerektiğini söyledik. Ama kusura bakmayın. Gidip de yurt dışında şikayet etme makamı değildir ana muhalefet liderinin görevi. Bu kadar ucuz değilmiş. Biz yıllarca bu işleri yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. Niye şikayet ediyorsunuz siz ülkeniz yurt dışında? Bu nasıl bir yaklaşımdır? Ondan sonra da neden acaba bir arada olamadık diye sorduğunuzda işte cevabını kendiniz veriyorsunuz. Biz vermiyoruz, onlar veriyor. Bazı gazetelerin ve televizyonların yayına baktığınız zaman bu kadar demokratik ve hürriyetçi bir ortamı, liberal bir ortamı inanın birçok Avrupa ülkesinde bulamazsınız. Bizim hakkımızda yazılan yalan yanlış haberler. Yakında ben de yaşadım. Zaten her hafta yaşıyoruz ya, ayrı hikaye. Her zaman her gün bir şeyler oluyor. Herkes bir iftira atıyor. Varsın iftira atanlar iftira atsın. Bize iftira atıp yalan haber yapanlara, yalan söyleyenlere karşı onlarla da hukuk yolunda mücadelemizi veririz. Kusura bakmasınlar. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekiliyle hukukta karşılaşacağız. Orada birbirimizle hesabımızı vereceğiz. İftira atmak öyle kolay değil. Böyle attın mı iftirayı, kusura bakma hesabını da vereceksin.